Çok güzel oldu be.
Kim var orada? Sapık mısın, kimsin? Çık lan ortaya.
Ana benim ben. Çıkıyorum şimdi. Uh. Şimdi çıkıyorum gülüm. Heh.
Lan Süleyman, sen neden öyle sessiz sedasız geliyorsun bu eve? Vallahi bak bir kaza çıkacaktın elimden.
Ana ben seni rahatsız etmeyeyim diye öyle geldim gülüm. E, Peter Ahmet'in motoru bozulmuş da aletlerimi almaya geldiydim.
Lan sen hala milletin motorunu mu tamir ediyorsun? Lan baban sana demedi mi sizi krallar gibi yaşatacağım demedi mi? Sen ne paralıyorsun daha kendini?
Eksik olsun be. Ben onun parasını da istemiyorum, krallığını da istemiyorum vallahi. Gitsin nerede kimle yiyorsa yesin bu parasına.
Ne biçim konuşuyorsun sen? Terbiyeli konuş. Baban o senin.
Ana, sen de gerçekten karşın çıksa affedeceğim bakıyorum ha. Öyle gerçekten karşın çıksa o yirmi beş yılın öfkesini bir kalemde sileceksin herhalde gülüm.
Ne karşıma çıksa affedeceğim lan. Çıksa ya karşımızı.
Affetmişsin demek ki diyorum ben sana. Affetmeye yer arıyormuşsun demek ki.
Ülen sizin için gittim demedi mi? Bu da o altınlığa saklamak için kim bilir bir sürü acılar çekmiştir. Bizi garibanlıktan kurtarmak için ne fedakarlıklığa katlanmış.
Aman ana ne demezsin be. Ondan para isteyen mi vardı ana? Başımızı durup bu balık kocalık yapsa yeterdi bize.
Beni bak Süleyman. Sen, sen yine de git onu çağır. Gelsin gari. Gelsin de bitsin bu hasretlik.
Ne yaptın sen ana? Adamı yakalatacağım. Saklanıyor şimdi. Ne dedi bilmiyor musun sen? Ben öyle zırt pırt ortaya çıkamam dedi ya. Yakalanırım dedi ya. Öyle birden zengin olamazsınız dedi. Hükümet ensenize biner dedi ya.
Olsun oğlum. Gıcık gıcık gönderse yine yeter.
Ben diyorum ki ilk elden şu evi bir elden geçirelim, tamir ettirelim diyorum ben. Baksana temelli kapımız yıkılacak.
Ha, e onu söylerim canım. Onda ne var? Onu görürsem söylerim. Vallahi anam ilk elden evlağı tamir ettirmek istiyor derim canım. Onda ne var? Ulan bari senin aklına uyanın bizi ne haller düşürdün.
Bu arada ben seni de affettim. Artık evde kalabilirsin.
Ha, vallahi orasını bilmiyorum ana. Sonuçta benim de kalbim kırıldı biliyor musun? Sen bir tanecik oğluna sağda solda kalmayı nasıl reva gördün bilmiyorum gari. Benim biraz düşünmem lazım.
İyi lan, gelmezsen gelme. Hatırım kala. Zaten seni affeden de kabahat.
Ana ben gelmem demedim ki. Acık düşünem dedim gülüm.
İyi, iyi, iyi. Sen hiç kendini yorma. Hiç düşünme. Sen nerede kalıyorsan git orada kal sen.
Ana sen niye böyle yapıyorsun gülüm? Gel uzlaşam seninle. Ben evimi özledim bak. Niye böyle yapıyorsun?
Öyle. Evini özlemişmiş. Kime yutturuyorsun?
Ana yemek var mıdın?